Derya Baykal, bir Şubat bin dokuz yüz elli yedide Ankara'da doğdu ve Türk oyunculuk dünyasına damgasını vurdu. Konservatuvarda eğitim aldığı dönemde T R T, Ankara Radyosu'nda Çocuk Saati ve Radyo Tiyatrosu'nda unutulmaz programlara imza attı. Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olduktan sonra Ankara Devlet Tiyatrosu'na adım attı ve yaklaşık on yıl boyunca bu sahnede büyük bir performans sergiledi. Ayrıca tiyatro sanatçısı Oya İnci'nin kardeşi olmasıyla da tanınır. Televizyon dünyasında da kendine önemli bir yer edinen Derya Baykal, T R T'de Mehmet Ali Erbil ile birlikte sunduğu Metronom programıyla adından söz ettirdi. Ayrıca Masalcı Abla olarak da hafızalarda yer etti. Sunuculuk ve seslendirme çalışmalarının yanı sıra televizyon dizilerinde de başarılı performanslar sergileyen Baykal çeşitli ödüllere layık görüldü. Kariyerindeki dönüm noktalarından biri de bin dokuz yüz seksen üç yılında Ankara Sanat Tiyatrosu'nda sahnelenen Bir Şehnaz Oyun adlı oyunda rol almasıydı. Bu performansıyla izleyicilerin ve eleştirmenlerin takdirini kazandı. Derya Baykal sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda bir sanatçı ve ilham kaynağıdır. Oynadığı rollerle, sunduğu programlarla ve sanatıyla milyonlara ilham vermiştir. Bugün hala televizyon dünyasında yer almasa da unutulmaz eserleri ve enerjisiyle her zaman hatırlanacak bir isim olmaya devam edecektir.